Kadınlar devam ediyor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl yardımcı olabiliriz?
Pedikür için gelmiştim.
Hay hay, buyurun. Ben şimdi bir arkadaşı gönderiyorum.
Güneş, ben bunu yapamam. Başkasını görevlendir.
Ne demek yapamam? İş mi ayırıyorsun şimdi de?
Hayır, sadece o kadınla ben ilgilenmek istemiyorum.
Oldu. Kovalım istersen bir de kadını. Mihrace'ye de durumu sen izah edersin artık. Biz de yeri geldiğinde sevmediğimiz bin çeşit insana hizmet veriyoruz Elif Hanım. Sizin farkınız ne?
Ne istiyorsun?
Pedikür.
Onu sormuyorum. Benden ne istiyorsun?
Onu konuşacağız herhalde. Sen şu ayaklarım için bir su getiriver de önce.
Yol geçen hanımı burası kardeşim. Biraz dikkatli olun ya. Herkes elini kolunu sallayarak girecekse ben niye güvenliğe para veriyorum? Ne var? Sen niye öyle gözlerini dikip bakıyorsun?
Az önce söylediklerimde haklıydın biliyor musun baba? İş hayatında başarılı olmak istiyorsam tek yapmam gereken şey seni izlemek. Sen ne yapıyorsan onu yapmamayı başarabilirsem bu duruma düşmeyebilirim.
Yeter Timuçin. Bir de seninle uğraşmayayım şimdi.
Ay! Aa! Aa! E kızım onca zamandır buradasın, bir pedikürü önlemedin mi? Ay canımı okudum valla. Kasten mi yapıyorsun? İnatçı keçilerin hikayesini bilirsin herhalde değil mi? Ha hay ha ha hay demek için değil. Çocukluktan inadın iyi bir şey olmadığını anlayın diye yapıyorlar o şarkıları. Ah ah. Güzel güzel anlaşmak varken nerelere getirdiniz olayı. Topuğu güzel sürt güzel.
İstediğin kadar beni sinir etmeye çalış, uymayacağım sana. Çünkü bana ne yaptığını umurumda bile değil. Ama bu hevesin boşuna, haberin olsun. Cansu'yu alamayacaksın.
Sen öyle san. Hem de senin düşündüğünden çok daha kısa sürede alacağım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Elif, sen bana bir yardım eder misin? Güneş, sen ilgilen hanımefendiyle. Hadi.
İki espresso lütfen. Peki efendim. Bana iki espresso hazırlar mısın?
Teşekkür ederim.
Efendim?
İyi misin?
Hayret, beni mi merak ettin?
Yok canım. Pek iş yok, canım sıkıldı. Cihan Bey de seni soruyordu ondan.
Konuştum ben Cihan'la. Bir kerecik kendini açık etsen ölürsün değil mi?
Aradığıma pişman ettin ha. Nasılsın dedik. Cevap vereceğine bin tane laf.
İyiyim. Yani iyi sayılırım.
Senin için yapabileceğim bir şey var mı peki?
Bu samimi bir soru mu?
Laf olsun diye sormayacağız herhalde. Sen bizim için bu kadar şey yapmışken ben de senin için bir şeyler yapabilmeyi isterim. Ne var?
Tamam, bir şey demedim. Talep etme konusunda özgür müyüm peki?
Makul olduğu sürece evet.
O zaman bu akşam benimle yemeğe çık. Hadi, bu gayet makul bir istek. Konuşacak birine ihtiyacım var. Başka ne isteyebilirim ki zaten? Armi. Alo, orada mısın?
Evet.
Ne diyorsun? Beni kırmayacaksın değil mi? Akşam çıkıyor muyuz?
Tamam. Söz ağızdan çıktı bir kere.
Bu aldığım en gönüllü evetti.
Şansını zorlama istersen.
Tamam, kapattım. Akşama görüşürüz.
Ne yaptım ben ya? Ay resmen yemeğe çıkacağız. İptal de edemem. Elif, ben bir halt ettim.
Kolay gelsin.
Heh, şükür yüzünü gördüm. Bir geldin kapandın odana. Bir daha hiç çıkmayacaksın sandım oğlum.
Çıktım işte Bade Sultan. Ne yapıyorsun sen?
Senin için sigara böreği sarıyorum. Pek seversin ya.
Ellerine sağlık. Ama akşama yemeğe dışarıdayım. Beni bekleme. Yarın öğlen yerim.
Aa, yine mi?
Rica ederim. Yine mi demek suretiyle bunu sıradan gibi göstermeyelim. Bu ilk ve özel. <laughs>
Allah Allah. Ne oldu ki buna?
<laughs> Ya ay iyi ki kalmışsın, patlıyordum sıkıntıdan.
Sabaha bağlayalım mı bunu?
Anlamadım.
Bu gece burada kalayım diyorum. Takılırız. Pijama partisi gibi ha?
<laughs> Neden olmasın? Kal tabii.
Ay bu sincap da sevinirmiş. Yerim seni. Gel hadi bakma öyle. Sen de oyna biraz.
Ya bu niye sessiz? Sizin ailede kimse pek konuşmayı sevmiyor mu nedir? Geç açılıyorsunuz biraz. Senin bu ablan da böyleydi Sincap. Göbeğim çatladı konuşturana kadar.
Sana adapte olmak kolay değil. Dur ben geliyorum hemen, bir çay koyayım.
Tamam. Bak şimdi canım, bunu bir tut sen. Bunlara basıyoruz, tamam mı? Giderken şunlara. Sonra bunlarla devam ediyoruz. İşte böyle.
Abla ne yaptın sen ya? Tanımıyoruz etmiyoruz. Hırlı mıdır hırsız mıdır belli değil. Kaçığın teki.
Aman Bilge, yine negatifliğin üstünde senin. Ya eğlenceli kız işte, ne var? Tam ihtiyacımız olan şey. Hem kafamız dağılır, fena mı? Bilgiç bilgiç babamın laflarını satma bana.
Ben sana babamın laflarını satmadım abla.
Ya öyle demek istemedim bir tanem, affedersin.
Hala bir mezarı bile yok. Dışişlerine yazdığım dilekçeye cevap yok. Ya ben babamı özledim. Çok özledim.
Büyütme bu kadar, alt tarafı bir yemek.
Nasıl bir salak anıma geldi de evet dedim bilmiyorum.
Aa, hoş geldiniz abla.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin.
Ne bu hal?
İlk defa salata yapacağım. Bakalım beğenecek misiniz?
Simge bu akşam bizde kalacak abla.
Ailenin haberi var mı Simge?
Var var. Konuştum annemle. Şu ara ne istesem izin var.
İyi, kolay gelsin o zaman size. Hadi Armi, sen gidip üstünü değiştir bir an önce.
Niye? Bir yere mi?
Yok canım şeye.
Okuldan arkadaşları aradı, biraz dışarı çıkacaklar.
Görüşemedik ne zamandır.
Tüh, salatamı kaçıracaksın.
Vallahi hadi sen devam et de görelim bakalım ona mı tüh bize mi tüh.
Abla, bu kız hiç çekinmiyor. Şşş, ayıp Bilge, misafir o. Kuşum, gel bakayım buraya. Ne yaptınız bugün bakayım, anlatın.
Bugün büroya uğrayamadım Ali. Var mı bir gelişme senin şu işte?
Ben de onun için geldim Hulusi Bey. Bugün 10 artı inşaatın şantiyesine güvenlik sertifikası veren şirketle görüştüm. Bir müşteri gibi davrandım. 10 artı da referans olarak gösterdim. Adamlarla prensipte anlaştım. Bana sahte evrak düzenleyecekler.
Vay sahtekar herifler. Vaka gittikçe ilginç bir hal alıyor. Biz bu davayı üstlenebiliriz Ali.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İzninizle efendim.
Dedem yok galiba amca.
Beni görmeye mi dayanamıyor?
Bir iş yemeği varmış. Zaten bugün onun için gelmiş.
Bana tokat atmaya değil yani.
Tatsız bir andı ama eminim ki sana öyle kötü davranmak istemedi. Bilirsin dedeni biraz fevridir. Çalıyı tepesinden sürükler. Bir kaşık suda fırtınalar koparabilir. Bu onun zaafı. Davranışını onaylamıyorum elbet ama sen de hatasız davranmamışsın. Çok da üstüne gittin. Bir anlık siniri fazla büyütme. Onun tek düşüncesi ailesidir. Bütün çabası sizler için.
Biliyorum amca. Ama bizim için çabalarken başkalarını ezmesin. Ondan sadece bunu istiyorum. Çok mu sence de?
Sen dışarı mı çıkıyordun?
Evet, arkadaşlarla.
Hangi arkadaşlar bunlar?
Tanımazsın amca. İyi geceler.
Sana da.